Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni ve ilginç bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizlerle Gods Unchained oyununu inceleyeceğiz hep beraber. Gods Unchained oyunu bir dijital kart oyunudur. Aynı zamanda NFT tabanlıdır. Yani aldığınız kartları NFT olarak satabileceksiniz. Çünkü içerisinde yaklaşık 400 adet kart var ve bu kartlar nadirliğine göre işte efsanevi, nadir gibi kategorilere ayırarak bizlere sunmuş ve biz bunları oyun içerisinde kazandıkça markette, pazarda bunları satabileceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle hemen Twitter hesabına bakalım arkadaşlar. Twitter hesabında 44.000 takipçisi var. Zaten oyun 2018'den beri oynanmakta. Tabi blockchain ağına, yani blockchain teknolojisine geçerek NFT basarak bizlere oyunu daha eğlenceli ve kazançlı hale getirmeye çalışmışlar. Zaten şu anda halihazırda 450.000 kullanıcısının olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bu arada Gods Unchained oyununda bu akşam, yani 13 Ekim saat 20'de ön satışı gerçekleşti arkadaşlar. İki seçenek toplam 35 milyon adet coin ön satışa sunuldu. Gods Unchained oyununun da yine ön satışıyla ilgili kanalımızda videosu mevcut arkadaşlar. Peki Immutable X nedir arkadaşlar? Pazar yeri oyunlar ve uygulamalar için sıfır gaz ücreti, anında alım satım ve karbon nötr NFT'leri ödün vermeden yaşayın demiş. Yani arkadaşlar 5 dolarlık, 10 dolarlık veya 20 dolarlık kartları alım satım yaparken yüksek gaz ücreti ödüyoruz maalesef Ethereum ağında. İşte kimi zaman 50, 100, 150, bazen yoğunluğa göre işte daha da yükselebiliyor bu gaz ücretleri. Immutable X sıfır gaz ücreti bize vaat ediyor arkadaşlar. Oyun da o yüzden Immutable X coin'ini kullanarak bizlere güzel bir fırsat sunuyor diyebiliriz arkadaşlar. Buradan oyunun ana sayfası, yani sitesi diyelim daha doğrusu. Sitesinde neler var onları görelim. Evet, Gods Unchained oyunu bize diğer ücretsiz oyunlardan farklı olarak oyun içindeki öğelerimize tam sahiplik sağlıyor arkadaşlar. Nadir kartları toplamamıza, inşa etmemize ve satmamıza yarıyor. İnşa etmek diyorum çünkü oyun içerisinde birden fazla kartları birleştirerek yeni kartlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Evet, burada baktığımızda oyna, topla, ticaret et, yani kartlarını al sat ve mükemmel bir hale gel diyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelişmelere bakalım. Gelişmelerde tanrılar yargılanması diyor. Ben tabii Türkçe'ye çevirerek kullanıyorum. Siz farklı da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada oyun içerisinde, oyun sitesinde çeşitli sandıklar var, kitaplar var. Bunları satın alarak açabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada oyun içindeki görseller, karakterlerden var. Burada paket satın alma var arkadaşlar. Mesela Rare, Epic, Legendary, Shiny diye çeşitli kartlar var. Burada dolar üzerinden satılıyor. Burada işte adet, kaç adet almak istiyorsanız seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Pazar yerinde arkadaşlar al sat var. Burada öncelikle cüzdana bağlanmamız gerekiyor. Bunun için de bağlanıyoruz şimdi. Connect Wallet diyoruz. Burada sizi MetaMask'a yönlendirecek. Şifrenizi gireceksiniz. Şifrenizden sonra işte Immutable X kilidini açmamızı isteyecek. Bağlantı cüzdan diyeceğiz. Sonraki diyeceğiz. Connect diyeceğiz. Bağlanacak. Sonra bir de kayıt olmak deyip bizden bir imza isteyecek. İmzamızı attıktan sonra oyuna bağlanmış olduk. Gördüğünüz gibi burada cüzdan bağlandı. Oyunumuz tabii ki bu arkadaşlar. Buradan pazar yeri dediğimiz yerde bakın Gods Unchained oyunundan bizi Market Immutable'a gönderdi.
Burada arkadaşlar bakın, öncelikle kartları tanıtmak istiyorum tabii. Burada bu mana, bu saldırı gücü, buradaki de canı, sağlığı diyelim. Burada saldırısı 2 olan veya 3 olan kartları listeliyor mesela bizlere. Evet, baktığımızda burada bütün canları ama manası ve sağlığı farklı olan kartlar var. Veya burada aynı şekilde sağlık olan kartları, sağlığı 5 olan kartları araştırmak istiyorum. Ve burada bakıyorum. Evet, sağlıklar hepsi 5'er tane. Bunlar tabi değişebiliyor. Saldırı değişebiliyor, mana değişebiliyor. Burada ise mana gücünü gösteriyor. 6 manalık kartlar arıyorum ben. Burada hemen karşıma çıkıyor. Veya hem mana mesela saldırısı 2 olan, sağlığı 5 olan, manası 3 olan bir kart arıyorum. Böyle bir kart var mı? Yok. 5 seçelim. Böyle bir kart var mı? Varmış. Evet. Gördüğünüz gibi mana 5, saldırı 2, sağlığı 5 olan kartlar karşımıza çıkıyor. Pazar yeri dedik. Yıldız mağazası var arkadaşlar. Tabi burada da çeşitli kartlar var ve bunlar süreli geliyor arkadaşlar. Mesela bunun 6,5 saati kalmış. Bunun 6,5 saat. Bunun 19 Ekim'de sonlanacak. Bu 26 Ekim'de sonlanacak. Peki bu kartları neyle alabiliyoruz? Burada oyun içinde elde ettiğimiz tecrübe puanlarıyla, yani bende 50 tane var mesela. Bunun için 1000 tane istemiş. Bunun için 1800 tane istemiş gibi. Bunları bunlarla alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim öğrenme kısmında neler var. Kartlar dediğimizde kartlar burada bakın şurada göreceksiniz. Yaklaşık her sayfada 30, 32 tane kart var. Toplamda 13 sayfa var. Yani bu da yaklaşık 400 küsür kart yapıyor demek arkadaşlar. Az önce bahsetmiştim. Burası ilk karttan bahsedeyim. Yok pardon, ikinci karttan bahsediyorum. Birincisi mana arkadaşlar. Oyun içerisinde kullanabilme sıklığı diyelim. İkincisi saldırı gücü. Üçüncüsü ise canı arkadaşlar. Şu gördüğünüz yanda, iki yanda isminin iki yanda görünen elmasların rengi de onların nadirliğini belirliyormuş arkadaşlar. Burada bakın mor var, mavi var, renksiz olan var, sarı var gibi. Burada ise kartların ne gibi özellikleri var? Savaşırken neye yarıyor? Ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Türkçesi yazıyor tabii. Türkçe çevirdiğinizde hangi kartın ne işe yaradığını her şeyi söylüyor burada açık açık. Hakkında kısmına bakalım. Ne demiş? Gods Unchained dijital bir kart oyunudur. Oyuncular oyun varlıklarına sahip olmalıdır. Değiştirilemez X ile güvenli ve ölçeklenebilir demiş. Burada yine bakıyoruz ortakları Immutable X var, Coinbase var, diğer bazı şirketler var diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen oyuna geçelim biraz. Oyuna bakalım. Oyunu indirmek için oyunu ücretsiz indir butonuna basabilirsiniz. Oyun uygulamasını zaten indirdiğinizde şurada masa üstüne inecektir. Açtık. Burası arena arkadaşlar. Arenada şurası. Burada arkadaşlar savaşmak istediğiniz görsel diyelim. Buralar kapalı henüz. Sadece şu ikisi açık. Şunu seçmiş olalım veya şunu seçelim. Gördüğünüz gibi burası değişti. Öncelikle destelerimize bakalım. Destelerimizde neler var? Buradan hemen koleksiyona geliyorum. Burada kart Tıklıyorum. Bunlar benim sahip olduğum kartlar. 180 adet kart var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sadece sahip olduğum kartları tıklıyorum. Burada elimde bir sürü kart var. Burada da az önce oyunda gösterdiğim gibi 2 manalı kartlar. Tıklıyorum. Sadece 2 manalı kartlar görünüyor. Veya sadece 3 manalı ve 2 manalı ve 4 manalı. Markete geliyorum. Markete geldiğimde zaten yine bizi siteye yönlendirecektir. Tıkladığımda evet, gördüğünüz gibi siteye yönlendirdi. Zaten daha önce burada kartımızı bağlamıştık. Hangi oyun? Mesela Immutable X'te bir sürü oyun var. Bizim oyunumuz en başta. Tıkladık. Buradan tıkladık. Evet, burada satılık eşyaların olduğu yere bizi götürdü. Ethereum cinsinden değerlerini görebiliyoruz. Mesela nadirliğine göre işte mesela bu 0.136 iken bu 0.022. Burada az önce zaten bahsetmiştim. Tekrar oyuna dönüyorum. Arkadaşlar fork var. Fork ne demek? Fork da şu arkadaşlar. Elinizde bulunan birden fazla kartınız varsa aynısından, mesela tıklayalım. Burada ne var? Bundan iki tane varmış. Şunu hemen çift evet, birer defa tıkladığımda bakın burada Start Fusing var. Şu anda işte Immutable X aktif olmadığı için şu anda bunu gerçekleştiremiyoruz. Immutable X'ten o yüzden önemli bahsettim. Çünkü bütün her şey Immutable X üzerine olacak. Burada bu iki kartı birleştirerek yeni bir kart elde edebileceğiz arkadaşlar. Burada da oyun içerisinde bize verilen o paketleri açmaya yarıyor. Hemen sizin karşınızda daha önce kazandığım paketlerden birkaç tane açalım. Bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, bunu şuraya getirip bırakıyorsunuz. Evet, bakın bunlar normal. Bunlar biraz daha iyi olabilecek kartlar. Şimdi de size deste oluşturmayı göstereceğim arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. Burada işte isim verebiliyorsunuz kartlara. Ben şuraya yeni bir deste yapmak istiyorum. Burada bakın arkadaşlar, bir destede en fazla 30 adet kart bulundurabilirsiniz. Hemen buradan tıklıyorum. Elimde sahip olduğum kartları. Bunlar mesela kaçar adet olduğunu gösteriyor. Ben buradan aldım. Kaç manalık? Bak bu bir manalık kartlar buraya, ikiler buraya gibi. Buradan bunlar bir manalık hepsi. Bundan aldım, koydum. Her tıklayış bir tane. Şundan aldım. Şundan aldım. Şundan aldım. Bundan aldım. Bir de iki manalıkları seçeyim. Hemen iki manalıklar da burada. Daha kaç kart seçebiliyorum? 24 kart daha seçebiliyorum. 2, 2, 2, 2. Şunlardan seçtim. Hemen 3'ten bir iki tane alayım. Şunları aldım. İstediğiniz manalık kartları alabilirsiniz. Ama benim tavsiyem öncelikle az manalı olan kartları almanızı tavsiye ederim. Çünkü oyun sırasında elinize, destenize gelecek kartlar önemli arkadaşlar. Oyunda birazdan göreceksiniz. Tabi bunlar alırken özelliklerine göre almanız gerekiyor. Ben şu anda rastgele alıyorum. Son bir tane aldım. 30. Çıkarmak mı istiyorum? Hemen şuradan Çıkarıyorum. Açıyorum burayı. Şunu mu çıkarmak istiyorum? Çıkardım. Gitti. Bakın 29 oldu. Bir tane daha çıkardım. 28 oldu. Tekrar ekleme yapmak için hemen şuradan şurayı kapattım. Bakın iki tane kart daha alabilirim. Aldım ve aldım. Ve buradan select dedim. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir kartım oluştu burada. Şimdi hemen sizlerle bilgisayara karşı bir oyun oynayayım. Evet arkadaşlar, burada oyun başladığında ilk destenizde gelecek kartları seçiyorsunuz. Tabii ilk bir manalık kartların gelmesi önemli olduğu için ben 3'ü eliyorum. 4'ü eledim. Kalsın bunlar. Evet, oyun başladı arkadaşlar.
Where to be?
Evet, bilgisayara karşı oynadığım için burada herhangi bir zaman sayacı yok. Ranked, yani gerçek kişiyle oynadığınız zaman burada bir sayaç var ve bu böyle geliyor. Burada zaman dolduğunda sıranız otomatikman karşı tarafa geçmiş oluyor. Şu buton karşıya geçmiş olacak. Şimdi sıra ok bizden yana olduğu için sıra bizde. Kaç manamız var şurada görüyoruz. Bir manamız var. Ancak bir manalık kart oynayabiliriz. Burada manası 1 olan ne var? Bu var. Mecburen bunu oynayacağız.
That is not possible.
Bu kart galiba ilk seferde oynanmadığı için şu anda bunları da oynayamadığımız için mecburen sıramızı bilgisayara veriyoruz. Buraya bu butona tıkladığımızda bakın karşıya geçti. Sıra karşı tarafta. Şimdi iki manamız oldu. İki manalık kartlardan birini oynayabiliyoruz. Mesela ben şunu oynamak istiyorum. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İlk oynadığınız kartla, yani yere koyduğunuz kartla ilk saldırıyı gerçekleştiremiyorsunuz. Bir sonraki el gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda bununla bir saldırı yapamazdım. Bir sonraki el bununla saldırı yapabileceğim. Bu arada önce burada yani kartlara da saldırı yapabilirsiniz.
The hour is mine.
Burada ana karaktere de saldırı yapabilirsiniz. Bakın her birimizin 30 canı var. Bakın 3 manamız oldu bu sefer. Diyelim ki bu kartı seçtiniz, sonra oynamaktan vazgeçtiniz. Sağ tuşa tıklayarak bunu tekrar yerine gönderebilirsiniz.
Why rush? The dead have eternity.
Ben şimdi burada 3 manalık kartım var mı? Yok. Ben hemen şunu oynamak istiyorum. Bıraktım yere. Şimdi bunu bir önceki el oynadığım için bununla saldırı yapabilirim. Bakın zaten şu anda burada görüyorsunuz bu uykuda bununla saldırı yapamam. Çünkü bunu bu el oynadım. Hemen şununla bir saldırı gerçekleştiriyorum. Kaç hasar verdim? 2. Neden? Çünkü benim hasarım 2 idi. Şu anda bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu 4 manayı bu kendi sıranızda kullanmadığınız zaman diğer ele geçmiyor. O yüzden 4 manayı da ekonomik bir şekilde kullanmanız lazım. Kaç manam var? 4. 4 manalık bir kartımı hemen direkt koyabiliyorum. Şimdi bununla saldırı az önce buna yaptım ama bununla saldırı yaparken herhangi bir can kaybım olmadı. Ama kartlara saldırı yapıldığında karşı tarafın canını düşürürken onun saldırı gücü neyse sizin de bu kadar canınız gidecek arkadaşlar. Şimdi bakın Burada 2 canın 2 saldırı gücüm var.
Maybe
Bundan 2 can gidecek ama onun da saldırı gücü neyse benim de o kadar canım gidecek maalesef. Bakın gördünüz 1'e düştü.
We're not here to watch the corpses rot.
Çünkü onun saldırı gücü 2 idi. Buraya saldırı yapamıyorum. Neden? Çünkü bu kartın özelliği bu varken karşı tarafa ana karaktere saldırı yapamıyoruz.
Forget what you've heard. You can't sleep when you're dead.
O yüzden ben direkt buna saldırı yapmak zorundayım. Burada arkadaşlar kartları birleştirebiliyorsunuz oyun içerisinde. Mesela ben bu kartımı aldım. Bunu birleştirdim. Bu arada şunu da belirteyim. Elinizde kart yetersizse ve yeni bir kart çekmek istiyorsanız şuraya tıklarsınız ama 3 yazıyorsa şuradaki mananızdan da 3 mana gidecektir mesela. Tıkladım. Yeni bir kart geldi ama 3 mana gitti. Bakın gelen kartı koyuyorum. Bu artık benim ana karakterime direkt saldırı yapabilir. Bakın az önce ben burada bunu 17'ye düşürmüştüm ama çeşitli kartlar kullanarak o canını tekrar eski seviyesine getirmeyi başardı.
That is not possible.
Benimki de tekrar geldi.
Maybe not.
Dediğim gibi tamamen kartların özelliklerine bağlı olarak değişiyor bunlar arkadaşlar.
Maybe not. That is not possible.
Evet, bu kadar yeter. Hemen oyundan çıkalım.
Maybe not.
Burada biz bilgisayara karşı oynadık. Ama burada gerçek kişilere karşı oynanıyor. Gerçek kişilere karşı oynarken de yenilseniz bile yine de bir XP alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yendiğinizde daha fazla alıyorsunuz. Ben mesela şu an level 2'deyim. Hiç kazanamadım. Zaten 2 maç yaptım galiba. İkisinde de yenildim ama ona rağmen level 2'ye geldim ve bana çeşitli paketler verdi. Ben bunu az önce de sizlerle beraber açtım. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Oyun içerisinde bize paketlerden çıkan kartlar çeşitli özelliklerine göre tabi NFT olarak biz bunları pazarda satabileceğiz. Ne ile? Immutable X ile satabileceğiz. Ethereum ağı üzerinde olmasına rağmen Immutable X'in bize sunduğu bu avantajdan dolayı sıfır gaz ücreti ödeyerek biz bunları satabiliyoruz arkadaşlar veya takas yapabiliyoruz. Veya yeni kartlar satın alarak oyun içerisinde kendimizi güçlendirebiliyoruz. Yani bu tür oyunlar tabi play earn, yani oyna kazan oyunlar olduğu için hem oyun oynayarak hem de böyle para kazanarak vaktimizi değerlendirmiş oluruz diye düşünüyorum. Merak ettiğiniz veya sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.